وكفاية اتفرج على نفسك.
Herkese merhaba. Dünya Gerçekleri adlı kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Güneş Harekatı'nı anlatacağım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2007'nin Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen tezkereden aldığı yetkiye dayanarak 21 Şubat 2008'de Türkiye saatiyle 19.00'da başlattığı Irak'ın kuzeyine ve hava yoluyla da desteklenen sınır ötesi kara harekatıdır. Harekat 29 Şubat 2008 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı birliklerinin Türkiye sınırları içine dönmesiyle son bulmuştur. 8 Ekim 2007'de Şırnak'ın Gabarme Dağı mevkiinde gerçekleşen PKK Kongra Gel saldırısında hayatını kaybeden Şanlıurfalı Piyade Onbaşı Kasım Aksoy'un 3 yaşındaki kızı Güneş'in adının verildiği harekattır. O güne dek yapılan hava operasyonlarının devamı niteliğindedir. 2007 aralığından beri yapılan operasyonların ardından 21 Şubat 2008'de Türkiye saatiyle 10 ve 18 arasında Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar ve Türk Kara Kuvvetleri'ne ait karada konuşlu uzun menzilli silahlar belirlenen hedefleri vurmuştur. Hakkari'nin Çukurca ilçesindeki 3. Sınır Jandarma Taktik Alay Komutanlığı'nda konuşlandırılan 40 km menzilli 105 ve 200 mm çaplarındaki obüslerle yapılan topçu ateşiyle başlayan bu taarruzlar 30 km uzaklıktaki Zap, 15 km uzaklıktaki Hakurk ve 10 km uzaklıktaki Avaşin kamplarını hedef almıştır. Bu atışların amacı PKK'nın lojistik desteğini ve kaçışını engellemektir. Karadan açılan bu ateşe destek olarak aynı amaçla havalanan savaş uçaklarının düzenlediği hava operasyonunda ise Kuzey Irak'taki 4 köprü yok edilmiştir. İlkbaharda yapılacağı düşünülen sınır ötesi kara harekatı yapılan bu taarruzların ardından akşam 19'da başlamıştır. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı 2. Ordu Komutanlığı'nın sevk ve idaresinde Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı tarafından gerçekleştirilen harekat, Türk Kara Kuvvetleri ve Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı unsurlarca da desteklenmiştir. Hakkari'de Çukurca'nın Üzümlü ve Şemdinli'nin Dericik kesimlerinden Kuzey Irak'a geçen Dağ Komando Birliği ve Özel Harekat timlerine termal kameralı M60 Patton tankları ve diğer kara unsurları ile Diyarbakır'daki 2. Taktik Hava Üs Komutanlığı'ndan havalanan yaklaşık 20 tane F-16 savaş uçağı da destek vermiştir. TSK'nın 3 Mart günü yaptığı basın toplantısında ana hedefin PKK'nın ZAP kampı olmak üzere ZAP bölgesi olduğu diğer kamplara şaşırtma ve baskı amaçlı havadan ve karadan bombardıman yapıldığını duyurmuştur. TSK'ya göre harekat süresince bölgedeki 60 hedef grubuna hava taarruzuna icra edilmiş, ayrıca Kara Kuvvetleri ateş destek vasıtaları tarafından 517 adet muhtelif hedef ateş altına alınmıştır.
Harekatın başından itibaren manevra birlikleri ve uçaklar tarafından 126 mağara, 290 barınak ve sığınak, 12 komuta merkezi, 11 muharebe tesisi, 6 eğitim tesisi, 23 lojistik tesis, 18 ulaştırma tesisi, 40 hafif silah mevzii ve 59 uçak savar mevzii kısmen ya da tamamen tahrip edilmiştir. 28 Şubat günü TSK'nın açıkladığı bilgilere göre ele geçirilen 3 PKK üyesi ile bölgedeki 300 kişi civarında kuvveti bulunan PKK'nın verdiği kayıp sayısı 240 olmuştur. 29 Şubat 2008 sabahı TSK yaptığı basın açıklamasında operasyon hedeflerine ulaşıldığını belirterek birliklerin Türkiye'ye döndüklerini, çekilme operasyonunun tamamlandığını ilan etmiştir. TSK geri çekilme sürecinde kayıp vermemiştir. ABD Savunma Bakanlığı görevlilerinin 28 Şubat'ta Ankara'da yaptığı temasların ertesi günü harekatın sona erdirilmesi Türkiye içinde tartışmalara sebep olmuştur. CHP lideri Deniz Baykal, operasyonun ABD'nin PKK'nın tam olarak bitirilmesini istemediği için sona erdirildiğini iddia etti. Türk Silahlı Kuvvetleri ise harekatın süresinin önceden belli olduğunu, ABD yetkililerinin ziyaretinin harekata etkisi olmadığını belirtti. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.